Kireçli toprak genellikle yoğun beyaz killidir. Islanınca macunlaşır, yapışıcı bir balçık haline gelir. Bu topraklar bitkilerin verimli gelişmesine uygun değildir. Aslında toprağı beyaz eden, kireç dediğimiz madde kalsiyum karbonattır. C O üç. Olumsuz etkileri her bitki türüne aynı değildir. Hatta bazı bitkiler bu topraklarda da gayet güzel gelişebilir. Ama genel olarak tarım bitkilerinin ve süs bitkilerinin çoğunluğuna hiç uygun değildir. Kalsiyum karbonat toprakta ne kadar aşırı ise o kadar kötü. Azı karar çoğu zarar. Bu topraklar yüksek alkali özelliği taşır. Yani derecesi yedi nokta altıdan bir hayli yüksektir. Genelde sekiz nokta beş ile dokuz arasında civarlarında olur. Bu yüzden beyaz kil aynen sabun gibi temizlik amaçlı kullanıma uygundur. Kireçli, beyaz topraklarda gübreler bile pek işe yaramaz. Çünkü gübrelerdeki en başta fosfor, demir, bor, mangan olmak üzere bazı elementleri bu topraklarda bitkiler kireçli toprağın karbonat etkisi yüzünden alamaz veya çok azalabilir ve o kadar az miktar bitkinin verimli gelişmesi için işe yaramaz. Yani gübreleme masrafları boşa gider. Çözümler. Sağlıklı ve kalıcı çözüm toprağa doğru şekilde işlemektir. Bu doğrultuda bol bol taze sığır gübresine ihtiyaç var. Ama tek başına değil. Metrekare başına birer kova leonardit artı saman artı dere kumu. Yine metrekare başına iki üç kova taze sığır gübresi. Hepsini toprakla karıştırın. Ayrıntılar aşağıda. Dikkat! İşe başladıktan itibaren tam bir yıl boyunca toprağınıza bir şey ekmeyin ve çıkan otları yolmayın. Çünkü o otların kökleri de karbonatları bozmada etkilidir. Bu süreçte her üç ayda bir toprağı derinden çapalayıp hemen peşinden iyice sulayın. Şimdi neyi nasıl yapacağız sırasıyla şöyle. Bir yaz ayları şiddetli sıcak geçen yerlerde işe Ekim ayının sonunda, diğer yerlerde herhangi bir zamanda ama en iyisi sonbahar başında başlayın. Toprağı derinden belledikten sonra leonardit, saman, dere kumu ve sığır gübresini çapalama eşliğinde toprağa yedirin. Sonra sulayın. İki Bu işi bitirdikten sonra ara sıra semt pazarlarında akşamüstü pazarcıların giderken bıraktıkları sebze meyve artıklarını toplayın ve toprağınıza gelişi güzel bir şekilde orayı burayı çapalayarak toprağa karıştırın. Bu işi ne kadar sık yaparsanız o kadar iyidir. En azından ayda iki defa yapmalısınız. Her defasında bahçenizin ayrı bir yerine uygulayın. Uygulamadığınız yer kalmasa bile aynen devam edin. Ne kadar aşırıya kaçarsanız o kadar iyi olur. Üçten az bir yıl geçtikten sonra toprağınız yine açık renkli, kireçli toprak gibi görünse bile artık ıslah olmuş, verimli hale gelmiş demektir. Nasıl oluyor?
Beyaz topraklar C O üç, kalsiyum karbonat, zenginidir ve işte toprağı verimsizleştiren unsur beyaz rengin kendisi değil, bu bileşiğin aşırı fazlalığıdır. Bu kadar çok kalsiyum karbonat bileşiğindeki karbonatı taze sığır gübresi bozar. Topraktan C O iki, karbondioksit, tüter. Ama elbette topraktaki tüm C O üç yok olmayacaktır. Zaten toprağın dengesini bozacak kadar yoğun miktar karbonatın azalması yeterli. Gübredeki, Leonardit'teki ve diğer bitkisel çürüntülerdeki çeşit çeşit asitlerden bazıları karbonatların bozulmasını sağlarlar. Ayrıca, esas işlem sonrasında zaman zaman toprağa katacağınız bitkisel çürüntüler önceki maddelerle birlikte zaman içinde toprakta çeşitli organik asitler oluşmasına sebep olur. Asitler gibi bolca çürüntülü topraktaki mikroorganizmalar ve ayrıca otların kökleri fazla karbonatların bozulmasında rol oynarlar. Bütün bunlar kireçli beyaz toprağın verimli toprağa dönüşmesini sağlar. Ek tavsiyeler. Beyaz, kireçli toprak ıslah edilse bile sulama suyu fazla kireçli ise zamanla toprakta C O üç oranı yükselecek, gübrelerin faydasını azaltacaktır. Bundan dolayı toprağı bitkisel artıklarla beslemeyi hiç ihmal etmeyin. Eğer bu beslemeyi yapamayacaksınız her dört yılda bir, sonbaharda toprağa metrekare başına üç kova gibi bolca taze sığır gübresi yedirin ve peşinden sulayın. Kış boyunca soba yakıyorsanız soba borularındaki kurumları bahçenizin toprağına serpin. Kurum en iyi toprak düzenleyicilerinden biridir. Topraktaki karbon oranını arttırır ve aşırı tuzlaşmanın önüne geçer. Çay posalarını, filtre kahve artıklarını çöpe atmayıp bahçenizin toprağına katın. Evdeki sebze meyve hiçbir bitkisel atığı çöpe atmayın. Bahçenizin toprağına yedirin. Sonbaharda dökülen yaprakları da aynı şekilde toprağınıza yedirmekle değerlendirin.